Ve yeni bir videoyla yeniden sizlerle bir aradayım. Süleyman Demirel Mahallesi Ödemiş'in en talep gören, nezih, kaliteli, doğayla iç içe olabilecek olan mahallelerimizin ilk sıralarında yer almakta. Süleyman Demirel Mahallesi merkezi konumdan bir tık üstte ama rahat, doğayla iç içe, biraz daha kendi çapımda sessiz, sakin hayatı var etmek istiyorum diyorsanız o zaman aradığınız mahallelerin ilk sırasında Süleyman Demirel Mahallesi yer almakta. Şimdi Süleyman Demirel Mahallesi'nde Ahranlı ve Gölcük manzaralı tek daire 4 katlı binamızın tanıtımı için hazırsanız başlıyoruz. Binamıza ilk giriş yaparken muazzam görüntüye sahip çelik kapımız siyah ve ahşapın en güzel harmanlanmış hali. O halde buyurun. Malum olduğu üzere artık günümüzde daha çok beyaz, antrasit gri mobilyalar tercih edilmekte. Fakat burada öyle bir ahşabın en güzel tonu kullanılmış ki beyazın, ahşabın ve antrasitin öylesine güzel harmanlanmış hali mevcut ki gerçekten wow dedirtecek durumda. Görmüş olduğunuz gibi antrasit gri, ahşap kullanım, rahat kapaklar, oldukça şık. Kapakların asla çarpmıyor. Bu detaylar önemli. Yani çocukları olan özellikle ailelerde bunlar oldukça hassas. Çimstone tezgah, büyük geniş çekmecelerimiz mevcut. Çekmecelerin derinliğine bakar mısınız? Artık günümüzde bayanların en çok dikkat ettiği yemek takımları artık üst raflarda pek de taraftar değil kullanmaya. Hem sağlık bakımından ulaşımı kolay olsun diye derin çekmeceler kullanılmakta. Bu dairemizde de oldukça görmüş olduğunuz gibi derin, şık çekmeceler yer almakta. Aynı zamanda bayanların olmazsa olmaz dediği mikrodalgalarımız, fırınımız, dairenin her bir noktası değerlendirilmiş durumda. Bayanların en çok istediği çekmeceler, raflar, bol bol. Hepsi derin, hepsi geniş, hepsi büyük bir şekilde sizler için hazırlanmış vaziyette. Aynı zamanda dairemiz seramik zemin ve yerden ısıtma. Seramik zeminlerimiz açık renk kullanımı sağlanmış, klima tesisatımız hazır, penlerimiz, PVC'lerimiz neye sahip? Antrasit gri, elektrikli panjur, asma tavan, spot aydınlatma ve olmazsa olmazımız cam balkonumuz. Cam balkonumuz neyi? Manzarası, her şey fevkalade düşünülmüş durumda. Çocuklarınızın rahatlıkla vakit geçireceği, kışın dahi oturabileceği neye sahip? Cam balkona sahip. O halde ne yapıyoruz? Cam balkonunu Her daim yaz kış kullanmak için, sizlerin konforlu yaşam alanları için, daha kaliteli zamanları için kullanıma hemen hazır halde sizler için satışa çıkmış durumda. Dilerseniz şimdi diğer odalarımıza bakalım. Akabinde nerelere nerelere gideceğiz. Sürgülü kapı bayanların evin en çok dikkat ettiği nokta. Çünkü alanı kaplamıyor. Artık mutfaklarda özellikle sürgülü kapı kullanıyoruz. Açık mutfak kısmımızdan salon kısmımıza geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi salon kısmımız o kadar aydınlık, o kadar büyük ki rahatlıkla oturma grubu, hatta yemek masası bile değerlendirebileceğiniz şekilde büyük olarak tasarlanmış durumda. Dairemizin yine asma tavanları, spot aydınlatmaları muazzam derecede. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş durumda. O kadar detaylar var ki biliriz ki özellikle bayanlar evde en çok vakit geçirenlerdir. Spot aydınlatmanın renginden görmüş olduğunuz gibi süpürgenin rengine kadar her şey bütünlenmiş, harmanlanmış. Malum olduğu üzere hem siyah hem beyaz hem antrasit gri hem ahşabın en güzel tonları. Bunların hepsini bir arada harmanlamak aslında o kadar zor ki, fakat bu dairemizdeki işçilik muazzam derecede en iyi şekilde harmanlanmış durumda. Yine pencerelerimiz görmüş olduğunuz gibi ışığın sürekli odanızda olması için daha aydınlık, daha ferah, güneş tamamen hep dairenin içerisinde olsun diye Fransız cam kullanılmış. Aynı zamanda neye? Antrasit gri renkte. Ve olmazsa olmaz dediğimiz elektrikli panjurlarımız mevcut. O halde dairemizi turlamaya devam ediyoruz. Dairemizin aydınlatma tuşları yine antrasit gri, görüntülü diyafon ve şu an holümüzdeyiz. Holümüzde neyimiz mevcut? Muazzam mı muazzam gergi tavan ışık havuzumuz mevcut. Devam edelim. Ve neresi? Her evde olmayan muazzam bayanların mutlaka ama mutlaka olsun dediği vestiyer. Vestiyer demek esasında çok böyle ne denir, çok az kalmış olacak. Vestiyerden daha fazla aslında. İsterseniz biraz yakından göstereyim. Vestiyer, kiler, her türlü kullanım alanına sahip. Rafların büyüklüğüne, şu içerinin derinliğine bakar mısınız? Bu da yetmezmiş gibi yanında bir de çamaşır alanı, kurutma makinesi olarak da değerlendirebileceğiniz bir alan. Evin her yeri en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş vaziyette. Ve devam ediyoruz. Ebeveyn yatak odası. Şu anda da neredeyiz? Ebeveyn yatak odasındayız. Yine burası da dairemizin her yerinde olduğu gibi seramik zemin, asma tavan, spot aydınlatma, led aydınlatma.
Balkon, elektrikli panjur ve dairemizin en güzel yerlerinden birisinde ve neresi? Ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosunda duşakabinimiz yine siyah detaylara sahip. Vitra marka gömme rezervuarımız, lavabomuz, özel duş setlerimiz yer almakta. O halde şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Muazzam mı muazzam. Evin her yeri detaylı bir şekilde kullanılmış. En iyi işçiliğe sahip ya. Olmazsa olmaz dediğimiz ebeveyn giyinme odası. Yani herkesin hayali böyle bir giyinme odasına sahip olmak. Burada yatak odanızda dolaba hiç gerek kalmadan yazlık, kışlık ya da ben gibi çok kıyafete düşkünseniz bu oda muazzam bir yeterliliğe sahip olacaktır. Ve şimdi yine gri detaylara sahip. Nereye geçiyoruz? Dairemizin diğer çocuk odalarına devam ediyoruz. Şimdi ortak banyomuzdayız. Ortak banyomuz o kadar derin ki hani benden 10 tane rahatlıkla sığar muhtemelen. O kadar geniş. Banyomuzda yine vitre gömme rezervuarımız, lavabomuz, havlu kurutmalığımız ve şuradaki detay var ya, şuradaki detay. Asma tavan, spot aydınlatma, gömme kısmının içerisi gri şekilde boyanmış, muazzam bir renk katmış durumda. Ve şimdi çocuk odalarımızdan birisindeyiz. Çocuk ya da genç odası değerlendirebiliriz. Yine burada da dairenin bütünleyici, spot aydınlatma, asma tavan, elektrikli panjur, antrasit gri PVC'lerimiz, ahşap rengin en güzel tonu kapılarımız, siyah tutkaçlarımız ve muazzam seramik zeminimiz. Ve şimdi nereye? Diğer çocuk odamıza geçiyoruz. Ve şimdi diğer ikinci çocuk odasındayız. Çocuk odamızda bu odadaki farklılık yine buralarda gizli asma tavan şeklinde değerlendirilmiş spot aydınlatmalarımız, seramik zemin, yerden ısıtma, PVC, elektrikli panjur. Bu alanı şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Direkt buraya gömme bir dolap yaptığınızda muazzam bir alana sahip. Ve olmazsa olmazlarımızdan nereye çıkıyoruz? Balkonumuza çıkıyoruz. Burada kalacak olan gencimiz ya da kardeşimiz, çocuğumuz, ailenin muazzam bireyi neresi? Bu balkon onun için muazzam. Dilerseniz şimdi göreceğiniz manzara bu ev için her şeye değer diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi arkamda Ahranlı, Gölcük, Bozdağ.
O halde siz de böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız, hayallerinizdeki konforlu yaşam alanı böyle bir daire ise huzurla, sağlıkla, mutlulukla, şen kahkahaları atarak geçireceğiniz daireler bu dairelerse yapmanız gereken tek şey bizlere telefonla ulaşmanız ya da ofisimize gelip bir fincan karşılıklı kahve içmek. O zaman en yakın zaman dilimi içerisinde yeniden sizler için hazırladığımız bu muazzam daireleri tanıtmak için en yakın zaman diliminde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.